Değerli İl Başkan Yardımcılarımız, Merkez İlçe Başkanımız, çok kıymetli belediye başkanı aday adayımız, değerli basın mensupları, çok değerli misafirlerimiz, bugün burada çok uzun yıllara uzanan, uzun yıllardan beri tanıdığımız değerli kardeşimiz Salim Bozdemir Bey'in AK Parti Kırıkkale İl Belediye Başkanlığı aday adaylığı açıklama töreni için diyelim buradayız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Salim Bey dün itibariyle resmi müracaatını yaptı. Bugün de e, kamuoyuna geniş bir katılımla, heyecanlı ve coşkulu bir katılımla e, bu aday adaylığını duyuruyor. Kendisine biz hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
E, bu güler yüzünü, bu sempat, e, sempatik tavırlarıyla Kırıkkale halkının gönlünde taht kuracağına, güler yüzlü bir genel merkezimiz bugün görürse bir belediye başkanı adayı, bir belediye başkanı olacağını, bu şehre güzel hizmetler yapabileceğini biz düşünüyoruz. Kendisine hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü Kırıkkale Üniversitesi'nin gelişmesinde, yenileşmesinde, yeniden yapılanmasında e, teknik olarak büyük katkılarının olduğunu, büyük emeklerinin olduğunu e, biz biliyoruz. İnşallah bu enerjisini ve sinerjisini de Kırıkkale'ye yansıtır diye düşünüyoruz. Ben Salim kardeşimize hayırlı olsun, partimize hayırlı olsun, Kırıkkale'mize hayırlı olsun diyorum. Evet, sözlerimi daha çok uzatmadan Salim Bey'e mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın İl Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, Sayın İl Başkan Yardımcılarım, İl ve Merkez İlçe Teşkilatımızın değerli yöneticileri, partimizin değerli yönetim kurulu üyeleri, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisimizin kıymetli üyeleri, saygıdeğer hanımefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli hemşehrilerim, değerli dostlar. Davetimize katılıp bizi onurlandıran siz değerli hemşehrilerime teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Kırıkkale'mize emeği geçmiş tüm Kırıkkale hizmetkarlarına huzurlarınızda teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yola çıkmak ilk adımı atmaktır diyerek Kırıkkale Belediye Başkanlığı'na aday adaylığımı açıkladığım bu önemli günde beni yalnız bırakmayan değerli hemşehrilerime teşekkür ediyorum.
Kırıkkale'mizin kurulduğu günden bugüne birikmiş sorunların olduğunu yaşayarak bilmekteyiz. Fakat tüm bu sorunları çözmek bizim tarzımız olacaktır. Bizim ilkemiz halka hizmet, hakka hizmettir. Bir başka deyişle düsturumuz insanı yaşat ki devlet yaşasın olacaktır. Bu bakış açısıyla var olan sorunların tespitinde aciliyet önceliğini de dikkate alarak çözüm üretme kararındayız. Bunu gerçekleştirmek için prensibimiz Kırıkkale'mizin her bir ferdinden öneri almak ve insan odaklı yönetim ilkesiyle hareket etmektir. Şehre dönük anlayışımızın temel felsefesi işte bu olacaktır. Hayal ettiğimiz Kırıkkale'yi inşa etmek için çıktığımız bu yolda siz kıymetli hemşehrilerimizle birlikte nasıl bir Kırıkkale gerçekleştireceğimizi huzurlarınızda paylaşmak istiyorum. Üniversitesiyle şehrin bütünleştiği bir Kırıkkale. Esnafımızın yüzünün güldüğü bir Kırıkkale. Hayal eden herkesin Kırıkkale'sini bulduğu bir Kırıkkale. Büyüyen ve göç alan bir Kırıkkale. Güneşiyle yirmi dört saati aydınlatan bir Kırıkkale. Yatırımcının peşinde koştuğu bir Kırıkkale. Yaşayanları kendine meftun eden bir Kırıkkale. İçinde yaşayan insanları şehrin değerli sahipleri ve sermayesi görerek güler yüzle kucaklayan belediyecilik anlayışıyla baş tacı eden bir Kırıkkale. Bozkır'ın içerisinde yeşile bezenmiş mutlu vatandaşların Gönül Dağı türküsünü terennüm ettiği bir Kırıkkale. Sınırlı kaynaklarıyla çarpık bir şehir mimarisine su taşıyan bir Kırıkkale değil, kendine özgü mimari tasavvuru olan bir Kırıkkale. Birkaç bölgesine, mahallesine ilgi gösterilen değil, bütün bölgelerine aynı hassasiyetle sahip çıkılan bir Kırıkkale. Kırıkkaleli her vatandaşımız için gerçekleştirilebilir projeler üreten bir Kırıkkale. Sahasında yetkin kişileri başka şehirlere kaptıran bir Kırıkkale değil, Türkiye'nin yetkinlerini şehrimize kazandıran bir Kırıkkale. İçinde yaşayan her kesimin gönüllü katkılarıyla tesis edeceği bir kentin vizyonunu oluşturan bir Kırıkkale.
kırk üç vilayetin transit geçiş kapısı olan değil, ticaret durağı olan bir Kırıkkale. Ulaşım arterlerinde günü kurtaran yaklaşımlar yerine gelecek yüzyılı kucaklayan bir Kırıkkale. Doğusunda Delice Irmağı, batısında Kızılırmak ile bütünleşmiş on yıllık bir perspektifle büyük şehir olmayı hedefleyen bir Kırıkkale. Emekliler şehri, yaşlılar şehri algısının olmadığı, çocukların, gençlerin, yaşlıların emeklisiyle hep birlikte gelecek tasavvuru hedefleyen bir Kırıkkale. Aziz hemşehrilerim, bu tasavvurların adım adım hayata geçirilmesini sağlayacak projelerden birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum. Yakın bir zamanda öğrenci kapasitesi elli bine ulaşacak üniversitemizin Kırıkkale'mizle buluşturacak raylı sistem toplu taşıma hizmetini şehrimize kazandırmak. Kırıkkale Meslek Kırıkkale Meslek Edindirme Kursları, Kalemek, bilgi evleri açmak ve sosyal yaşam alanları oluşturmak. İçinde su sporlarının yapıldığı ve kayıkların yüzdüğü su yollarını Kırıkkale'mizin merkezine taşımak. Sözlerime siyaset ve politikanın kavgacı ve ötekileştirici soğuk yüzüyle değil, mısralarında memleket sevgisi olan ve özlemini birleştiren bir şiirle size son vermek istiyorum. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleket İsterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Katıldığınız için hepinize candan teşekkür ediyorum. Ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Evet, Sayın Sayın Belediye Başkanı aday adayımıza gerçekten bu işten, duygu yüklü, böyle yüreğinden koparak konuşmalar için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer ki basın mensuplarının bize ve sayın adayımıza sorular varsa onu alalım. Daha sonra bize zannedersem başvuru formunu takdim edecek. Ondan sonra top, e, toplantımız nihayet erecek. Buyurun arkadaşlar. Var mı basın mensubu?
Başkanım, bu elimizdeki belgeyle şey yapacak mısınız? Yani afiş broşür dağıttınız ya.
Evet.
Oradakilerin hepsi uygulanacak. Yani aday
İnşallah. Bakın buradaki yazdıklarımız hepsi bizim vizyonumuz. Bunları da inşallah göreve gelir, bize bu iş takdim edilirse hepsi planlı bir şekilde ve halkımızla beraber hayata geçireceğiz. Yani bütün hedefimiz, vizyonumuz bu bizim. Bu bizim gelecek hayalimiz.
siz daha önce milletvekili adayı
Adayıydım, evet. Aday adayı.
orada sizin, evet, sizin orada bir konuşmanız dün elime geçti de orada güzel bir konuşmanız vardı.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, başka soru soran var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz. Evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, buyurun.
Ayağınıza değil başkanım da.
Ha, burada yakın gün yapıyordunuz değil mi?
Biz yok da o çocuklar şöyle oldu.
Ha, evet olsun.
Oldu başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hadi sağ olun.
Sağ olun. Sevgili başkanım. Tamam kardeşim. Eyvallah.
Belgeyi dün zaten teslim ettim. Belge sorunu yok yani.
Evet, belgemizi teslim ettik arkadaşlar.
Sen dışarıya, dışarıda misafirlerimiz uğur.
Dün teslim ettik. Evet, bir arkadaşlarımızın, evet.
Ha, dur soru soruyor.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Dinledik sizi. Çok güzel projeleriniz var. Efendim bundan sonra neler yapacaksınız?
İbrahim Bey, bundan sonra yapacaklarımızı kısmet olur da Kırıkkale Belediye Başkanı olursak sizlerle çok detaylı bir şekilde paylaşacağız. Burada temel unsurları, bazı başlıkları paylaştık. Vizyonumuzu da size paylaştık, anlattık. İnşallah ileride yapacağımız güzel projeleri size tekrar anlatacağız.
Her şey güzel olacak.
İnşallah her şey güzel olacak. Kırıkkale'miz özlenen bir şehir, marka bir şehir olacak.
Peki efendim, hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de e, Salim Bey'e hayırlı olsun diyorum. Gerçekten çok e, veciz bir konuşma yaptı. Allah e, hayırlı uğurlu eylesin diyorum. Bahtı açık olsun diyorum. E, Kırıkkale'nin geleceğinde var olacak siyasetçilerden biri olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun diyorum. E, İnşallah tatlı bir rekabet olacak e, bu süreçte. Hayırlı olsun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Allah kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık.
Nereye gidiyorsun buraya?
Misafirlerimizi uğurlayacağım.
Hadi hadi. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Böyle böyle. Şöyle abi. Gönderin abi buradan. Tamam.
Başkanım hayırlı olsun. Ben kaç sene oldu? Şeydeyiz yani. Enişte ya, enişte.
Burada eller var yani. Abi ya. Gençliğine bakacağım.
Gel de bakayım. Gel, gel, gel. Gel benim yanıma. Gel, gel.
Burada eller var yani. Gençliğine bakacağım.
Yazacağım. Yazacağım.
Salim Bey bu nereden çıktı böyle ya? Sabahleyin gazetede okudum. Koşa koşa gidelim.
Babacım hayırlı olsun.
Başkanım hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Yusuf kaynağı yapma. Yalçın Başkan hayırlı olsun. Başkan.
Hayırlı olsun.
Kardeşim nasılsın?
Mustafa. Görüşürüz aşağıdayım.
Sanki aradığında kaçtı lan?
Sonra çıksana lan.
Yeri iyi buldun ha.
Abi yani bir kere söyledim, iki kere söylemedim. Benim icraatlarımı göreceksiniz inşallah. Evet.
Kanal Aynı devam edelim.
Kanal siyaset. İsim çok güzel.
Evet, sağ olasın. Şu anda Türkiye genelinde çok iyiyiz.
Evet.
Sizleri de inşallah iyi yerlere göreceğiz.
Siz bizi, biz sizi Kırıkkale'miz için, her şey, her şey Kırıkkale için.
Aynen.
Yani laf için demiyorum.
Evet.
Gerçekten bu şehir iyi olursa, bu şehir büyürse hepimiz büyürüz.
Aynen.
Bu şehre herkes gelirse bunun herkes meyvesini yer. Ama bu şehir boşalırsa hepimiz zarar görürüz.
Kırıkkale'nin her şeye ihtiyacı var.
Evet, Kırıkkale'nin her şeye ihtiyacı var.
Güzel şeyler İlleri geziyoruz.
Her şeyi yapacak kapasite de var, bilgi birikimi de var. Ama en önemlisi şevk var, aşk var ama insanlık var.
Güzel adımlar atmak gerekiyor.
Atacağız, atacağız inşallah.
Evet, tamam. Hayırlı olsun başkanım.
Çok güzel adımlar atacağız. Yani benim orada saydığım vizyonlar aslında bunların her biri bir projedir. Bunların hepsini tek tek altını dolduracağız ve kamuoyuyla da paylaşacağız. Yani Kırıkkale'nin kısa bir zamanda çehresini değiştireceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yani öyle bir iddiamız var işte. Hani ama biz bunu...
Büyük kafalar, büyük vizyon projeler.
Evet.
Aynen, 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 aynen. Tebrik ediyoruz tabii.
İnşallah.
Biz seni zaten bekliyorduk. Beklediğimiz anda geldi yani.
İnşallah.
Kırıkkale'de sizi bekliyor.
İnşallah. Sağ olun.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Evet, görüşmedim. Elini sıkmadım. Gel abi. Kazandık. Gel abi. Gel abi. Tamam, o biraz ayrılmalar var sanki. Senin de elini sıkıyorum. Biz herkese, herkese. Ha, biliyorum, sen merak etme ya. Ben, benim hafızam güçlü. Evet. Yani bunu Kırıkkale için harcayacağız. Baldız hoş geldin. Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Video video.
Var mı elini sıkmadığım, halini hatırını sormadığım dostum, arkadaşım, kardeşim? Hepinizi selamlıyorum saygıyla.